Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler gönderiyoruz hepinize. Bugünkü e, sohbetimizin e, ilk bölümünde, ki ilk bölümü diyorum, belki gün içerisinde bir iki sohbet daha çekeriz arkadaşlar. İlk bölümünde sizlere Galatasaray'ın Hull City ile oynadığı özel e, maçtan bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Şimdi öncelikle flash başlığımı söyleyeyim. Galatasaray özel maçta Hull City'ye yenildi diye, yenildi diye sevinen bazı hıyarlar var. Ya niye seviniyorsunuz kardeşim? Galatasaray yenildi diye, yani özel maçta yenildi diye insan bu kadar sevinir mi? Galatasaray'ın oynadığı kadroya bakın, maçı bitirdiği kadroya bakın, sonra kimlerin oynamadığına bakın. Bu sevinciniz ha- hakikaten çok ahmaklık olur yani. Birileri seviniyor. Bakın ben size bilgi vereyim arkadaşlar. Galatasaray sahaya kalede Batuhan'la çıktı. Geri dörtlüde Dubois, Kaan, Emin, Kazımcan vardı. Yani Kazımcan dışında üçlü yoktu. Kimler yoktu? Sağ tarafta Boey oynuyor. Yanında Nelson, yanında biliyorsunuz Abdülkerim oynuyordu. Bunların hiçbiri var mıydı? Yoktu. Devam edelim. Orta ikili de geride Torreira ile Berkan vardı. Evet, bunlar as takımın e, iki oyuncusu. İleri, e, daha doğrusu o ikilinin önündeki üçlü de Yunus, Mertens, Cicaldau'dan oluşmuştu. Yunus ile Cicaldau'nun esamesi bile okunmuyordu, hatırlayın. Arada bir Mertens vardı. Mertens'in de form durumları zaten son maçlarda çok iyi değildi. İleride de santrafor mevkiinde de Barış Alper'i gördük arkadaşlar. Şimdi kadro bu. Tabii ki Okan Buruk bir hazırlık maçı olduğu için şunun şurasında sezonu açalı da üç beş gün olmuş. Doğru dürüst çalışma da yapmamışlar. Normal böyle bir kadroyla sahaya çıkması. E, tabii burada e, mevsim başı sürpriz sakatlanmalar oluyor vesaire vesaire. Hepsini dikkate alaraktan e, böyle bir kadroyla, böyle bir on birle sahaya çıktı. Ve inanın arkadaşlar, ilk yarım saatte, ilk otuz otuz beş dakika, dakika ilk yarıda diyelim, tamamında, ilk yarının tamamında ben Galatasaray'ın oynadığı futboldan son derece memnun oldum, keyif aldım. Bakın kadro bu. Bu kadronun oynadığı futbol ileride basıyor, pres yapıyor, rakibin çıkmasına fırsat vermiyor, rakibi sürekli hataya zorluyor. Sonuçta karşında tamam belki e, Premier Lig takımı değil, onun bir alt kümesinden gelen bir takım ama İngiliz e, ekibi ve e, müthiş bir geçmişi olan kulüp.
Ve güçlü de bir kadrosu var. Öyle ya da böyle. Güçlü bir kadroya rağmen Galatasaray arkadaşlar, ki bence Galatasaray'ın hani yedeklerden kurulu kadrosu diyebileceğimiz bir kadroyla çıktığı karşılaşmanın yirmi sekiz, bir sıfır, otuz, iki sıfır, otuz beş, üç sıfır arkadaşlar. Bir anda Galatasaray rakibin üstüne kabus gibi çöktü, nefes aldırmadı. Şimdi diyeceksiniz ki peki tam maç böyle oldu. İlk yarı üç bir bitti. İkinci yarı ne oldu? Ha, oraya gelelim. Arkadaşlar seksen ikinci dakikaya götürüyorum sizi. Bakın seksen ikinci dakikaya kadar ki o dakikalardan ikinci yarıda Okan Buruk sahaya Jankat kaleci, kaleye Jankat'ı koydu. İşte Morutan'dı, Oliveira'ydı, Mitsu gibi oyuncuları da bu arada sahaya sürdü. Olmayanlar kimdi? Onu da söyleyelim. Bu takımda olmayanlar Muslera yok. Geri dörtlü dediğimiz zaman Boey yok, Nelson yok, Abdülkerim yok. Yani bunlar Galatasaray'ın olmazla, olmazsa olmazları. Devam edelim. Kerem var mıydı? Yoktu. Peki Zalim'in oğlu Zaniolo var mıydı? O da yoktu. Bunlar Galatasaray'ın kadrolu, yani yarın hemen yoluna devam edeceği futbolcular. Ki bu oyuncular ayın sekizi itibariyle arkadaşlar, sekiz Temmuz itibariyle de zaten kampa katılacaklar milli takımları nedeniyle. Ara, tatilleri biraz uzun tutulmuştu. Şimdi bunu söyledikten sonra devam edelim ki bana göre bu kadroda olmayan çok önemli iki kişi var. Saplamacı Icardi yok, e, Rashica yok tabii. Diyeceksiniz ki onlar gelecek mi? Rashica'yı bilmem ama ben e, saplamacı Icardi'nin, yani saplamanın mucidi Icardi'nin an meselesidir transferinin açıklanması. Önümüzdeki günlerde ben geleceğinden eminim. Galatasaray Icardi ile yollarını ayırmayacak. Icardi de ailesi, çocukları mutlaka ve mutlaka İstanbul'daki yaşantılarını devam ettirmek isteyeceklerdir. Kaldı ki Galatasaray'da kendilerine çok iyi para veriyor. Bir de şöyle bir durum var. Yeri gelmişken söyleyelim. Ayrı sohbetlerde de söylerim ama hani Icardi otuz yaşında. Icardi uzun süreli bir kontratla ikna edilecek. Yani atıyorum üç artı bir, belki dört artı bir. Yani bugün üç artı bir ile eğer e, Icardi ikna edilirse yani otuz dört yaşına kadar Galatasaray'da oynuyor demektir bu. Şu anda otuz yaşında. üç, bir de artı birini koyduğunuz zaman otuz dört yaş. Kaldı ki Icardi zaten üç artı iki artı biri üç artı bire çeviriyorlar. Belki dört yıllık dört artı bir diye de yapabilirler. Yani Icardi'nin istediği şu: artık benim kafam rahat olsun, huzurlu olayım e, ve uzun süreli de burada kalacağımı bileyim diye böyle bir e, kontrat alabilir. Ve o kontratın da yaklaşık işte sekiz dokuz milyon dolayında olacağı, bunun e, işte dört beş milyonunu Galatasaray'ın karşılayacağını, diğer kalan kısımlarının sponsor marifetleriyle ya da sponsor destekleriyle karşılanacağını biliyoruz. Bu paraların hazır olduğunu da biliyoruz. Kaldı ki Icardi'nin sanıyorum imza töreninde de zaten e, maliyetinin önemli bir bölümü, en azından bir yıllık bölümünün karşılanacağını e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu arada e, Icardi ile ilgili bir takım özel ürünler çıkarılacak arkadaşlar. Böyle bir Icardi dalgası yakalanmışken bunu değerlendirmemek, bunu paraya çevirmemek zaten çok büyük ahmaklık olur. Galatasaray da Icardi'nin transferini anladığım kadarıyla geciktirme nedeni şu anda, şu anda elde yeteri kadar ürün olmamasından dolayı. İşte bu ürünler temin edilecek, hazırlanacak, hediyelik eşyalardı, tişörtlerdi, formalardı vesaire vesaire ve buradan çok iyi bir gelir elde edilecek. Bunun yanında tabii transfere girmeyeceğim. Transfer ayrı bir şey. Galatasaray'ın eksiklerini söyledim. İşte yedek diyebileceğimiz bir takımla sahaya çıktı. otuz beş dakikada maçı üç sıfıra getirdi. Doğal olarak ikinci yarıda Okan Buruk önce az önce isimlerini söylediğim oyuncuları, işte Cankat'ı, Morutan'ı, hani Oliveira zaten bu takımın aslarından biri. E, Mitso vardı, onu sürdü. İşte Morutan falan girdiler ama ben açıkçası e, Morutan'dan umutluydum. Fakat dünkü halini gördükten sonra o da şöyle düşünüyor. Bana bu takımda yer yok gibi düşünüyor. İnşallah bir sürpriz olur. Yetenekli bir oyuncu Yusuf Demir ile Morutan'ın ben kazanılması gerektiğine inanıyorum. Diyeceksiniz ki peki Yusuf Demir nerede? Arkadaşlar Yusuf Demir, Okan Buruk bunu maçtan sonra da söyledi. E, maç sabahı e, bir, işte bir tarafında bir çekme falan varmış galiba, ağrı varmış. Kendisini denemiş. Hocam oynayabilecek durumda değilim diye kendisine söylemiş. Dolayısıyla Yusuf Demir e, maçta yoktu. Ama şunu biliyoruz ki artık Yusuf Demir bu takımın önemli oyuncularından biri olacak. Türk statüsünde oynadığı için arkadaşlar, daha doğrusu o statü hakkı olan e, o statü geri verildi. Yusuf Demir bundan sonraki maçlarda mutlaka oynayacak. Şimdi Tekrar maça dönelim. Zaten bu maç sohbetini çok fazla uzatmak istemiyorum. Ee, dediğim gibi bazı hıyarlar seviniyorlar. Galatasaray üç sıfırdan yenildi. Ya kardeşim bir şartlara bakın. Burada Okan Buruk'un da ifade ettiği gibi Galatasaray ilk yarıda oynadığı futbolla, verdiği mücadeleyle, yani Galatasaray ilk yarıyı hani üç bir önde bitirdi ya, bana göre sıfır sıfırda bitirseydi oynadığı o futbol var ya, ilk yarıda oynadığı o futbol. Hadi bir adım daha ileri gidelim. Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapatmış olsaydı bile o gördüğüm futbol, benim kişisel görüşüm tabii, sizleri bilemem. Baskı, pres, istek, arzu, bu müthişti. Ha baskı, istek, arzu, pres deyince de yine Galatasaray'ı ateşleyen, Kocaeli stadını dolduran müthiş bir taraftar kitlesi vardı. Zaten arkadaşlar Galatasaray'ın arkasında bu taraftar olduğu sürece Galatasaray'ın sırtı yere gelmez. Müthiş bir destek, müthiş bir coşku. Şimdi yapılacak transferlerle Galatasaray'ın tabii hem kalitesi bir tık daha yükselecek, hem bazı yıldız oyuncular gelecek, hem Icardi'nin dönüşüyle coşku bana göre tavan yapacak. Ben şahsen bunların hepsinin olacağına inanıyorum. Ama burada daha önceki sohbetlerimde de belirttiğim gibi transferin bir sabır ve akıl işi olduğu gerçeğini unutmamamız gerekiyor. Sabırlı olacağız, akıllı olacağız, duygulara kapılmayacağız. Efendim Galatasaray'ın golcüsü yok. Çıkıyor bazı dalyaraklar bunu söylüyor. Ya Galatasaray'ın yirmi beş Temmuz'da oynayacağı ön eleme için illa Icardi'ye ya da bilmem ne golcüsüne ihtiyacı yok arkadaşlar. Galatasaray elindeki kadroyla çok rahatlıkla ön elemeleri geçer. Şu sahaya çıkan az önce saydığım Batuhan'dan Barış Alper'li kadroya kadar çıkar oynar. Yani ama onlarla da oynamayacak. İşte Muslera'sı, Boey'i, Nelson'u, Abdülkerim'i zaten takıma girecek. Kerem'i girecek. Zaniolo'su girecek. E Galatasaray sıradan bir takım değil ki. Hull City takımı çoluk çocukla oynadığı dakikalarda Galatasaray'ın, ki o da daha çok işte yetmiş beşten sonra oldu. yetmiş beşe kadar oynayan oyuncular fena oyuncular değildi. İşte biraz daha mücadele ediyorlardı, isim sahibi oyuncu. Ama onlar da çıkıp yerine işte yetmiş beşten seksenden sonra giren çoluk çocuk diyebileceğim, ki ben onlara da şaşırmadım dersem yalan olur. Ya herkes kendini bir Arda Güler zannediyor. Yarın bugün hepsi herhalde Real Madrid'den transfer teklifi alacaklar Barcelona'dan. Çıkmış çocuk, gencecik çocuk.
Ben bir tane Baran Aksaka mıdır neydi, unuttum çocuğun adını. O çocuktan umutluyuz. Ayhan Akman'ın oğlu dediğimiz bir tane Hamza. Abi saçları, görüntüsü, fiziği, her şeyi güzel de abi bir de topu tut ayağında ya. Böyle bir şey var mı ya? Bunlar böyle fizikle, bilmem ne, baba muhabbetiyle, dayı muhabbetiyle, emmi muhabbetiyle bu takımda oynayacaklarını mı zannediyorlar? Çocuk ayağında top tutamıyor ya. Böyle bir şey yok ya. O Baran. Ya git be kardeşim, yapmayın etmeyin ya. Arabistan'dan teklif mi aldınız lan? Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Üçüncü ligde oynayamazlar. Bu kafayla üçüncü ligde top oynayamazlar. Sonra bir çift sözümde Mitso'ya. Ya Mitso Efendi, sen niye Galatasaray'dan ayrılmayı herhalde kafaya koydun? Ya bir futbolcu ayağındaki topu hani Beşiktaş maçında Oliveira vermişti ya. Üç pas yaptı Mitso, üçünde de rakibe yaptı. Bir tanesinde de o Baran abi. E, o zaman ne oluyor abi? Rakibe veriyorsun, alat alat. Adam da geldi attı, çoluk çocuk. Bakın seksen iki, seksen dört, seksen beş. Ya ikişer dakika arayla gol mü yenir ya? Ne olursa olsun. Ben şuradan bir takım çıkarsam, gözümü kapatsam, sokaktan geçen beş tane adam alsam koşarız, yine o golleri attırmayız. Bunlar Galatasaray'ın umudu olacak değil mi bu çocuklar? Ondan sonra bazı dangalaklar altyapı, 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 altyapı. Hay başınıza altyapı kadar taş düşsün. Tutturmuşlar. Klasik bir cümle. Altyapı, altyapı. Yok öyle bir şey kardeşim. Yok öyle laflarla altyapı, üst yapı olmuyor. Ha, ondan sonra da Galatasaray üç sıfırdan dört üç yenildi diye malum dangalaklar seviniyor. Galatasaray yenildi, mağlup oldu. Galatasaray yenildiyse üzülün, üzülün. He, düdük makarnalara üzülün. Galatasaray hazırlık maçlarında böyle neticeler geçen sene de alıyordu. Ondan sonra ne oldu? Ondan sonra başkanınız fıtrattı, kıtrattı diye laflar ediyor. Boyundan uzun laflar. Onunla ilgili de bir sohbet çekeceğiz arkadaşlar. Çekeceğiz. Bu arada Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor. Bakın. Gördünüz değil mi? İşte Galatasaray'ın yeri orası arkadaşlar. Galatasaray size bu sene özellikle dinletiyorum. Özellikle bu sene bu müziği dinletecek. Ali Sami Yen bu müzikle arkadaşlar böyle şenlenecek. Hepimizin morali, keyfi yerine gelecek. O yüzden boş verin Hull City'ye üç sıfırdan dört üç maçı kaybetti diye öyle enseleri, enseyi karartmak, vah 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 ahlar karalar bağlamak ya da Okan Hoca'ya çak. Ne yapacak Okan Hoca'nın elinde bu çocuklar var. Bunları oynatmasa birileri diyecek ki ya sen ne oldu işte Hull City'yi üç sıfır dört sıfır yendin, e, o çocuklara niye şans vermedin?
E verecek. Verdiği zaman da işte görüyorsunuz. Hangisini oynatacaksınız? Özellikle o Ayhan Akman'ın oğlu Hamza. Ben de bir ara övüyordum. Oo bilmem kim geliyor, kim geliyor. Bir defa onun o kafasındaki saçları bir defa kestireceksin abi. Ne ya o? O artist abi. Diyeceksiniz ki el alemin saçından sana ne? Lan bırak abi ya. Bakın şimdi şu şeye. Çocuk Real Madrid'e giden Arda'ya. Tipine bakın, saçına, şekline, şemaline bakın. Son derece sakin, rahat. Zannedersiniz ki otuz yaşındaki bir olgunluk var. Bizim Galatasaray'daki artistler abi saçlar dökülmüş, bilmem boyalar sürülmüş, o olmuş. Lan lan benim gibi yetmiş yaşında olsanız yapın da bu yaşta artık yapmayın şunu ya. Bu yaşta futbol oynayın, futbol. Şimdi babası da orada benim oğlum oynamıyor, benim oğluma şans verilmedi diye takar. Baran Efendi çok yeteneklisin değil mi? Ya abi bırakın ya. Bunları bırakın. Arkadaşlar bu gözle bunları değerlendirin, bu maçları. Ben bunları gördüm, tespit ettim. Biraz da kızgın olduğum için bu çocuklara, bu gençlere. Ya gençsiniz. Derdiniz ne? Sezon açılmış. Bu sezon başlarında kendinizi gösterirseniz yürür gidersiniz değil mi? Yok. Yok abi. Artist. Koşmuyor. Eli belinde seyrediyor. Mitso topu kaptırıyor. Yanındaki öbürü gidip bassa bir faul yapsa belki o adam pası veremeyecek. Mitso kaptırdı ya, bana ne? Kaptırdıysa Mitso kaptırdı. Gitsin o yapsın. <laughs> Abi böyle şeyler. Neyse arkadaşlar. Bu arada gazete başlıkları var. Bu şey skorları gördünüz tabii de gazete başlıklarında Galatasaray'a çakıyorlar. Vay işte oynayamadı, şu oldu, bu oldu. Galatasaray şöyle kaybetti, böyle kaybetti diye bir güzel sallıyorlar. Arkadaşlar şu gazete başlıklarını da sizlere göstermek istiyorum. Sırayla gidelim. Tabii daha çok Arda ile ilgili başlıklar var. O ayrı bir sohbet olacak. Galatasaray üç dakikada teslim diyor. Doğru. Kimse ama çoluk çocukla oynadığını o sırada pek belli etmiyor. Devam edelim. Devam edelim. Başlıkları görelim arkadaşlar. Başlıklar işte daha çok Arda ile ilgili başlıklar var. Açılış partisi kötü bitti diye Galatasaray'a yine orada bir gönderme yapmışlar. Aslan başladı, Hull City bitirdi diyorlar. Anlattığım hikayeler sizlere. Çok fazla e, bir şey yok. Görün, sadece görün bunları. İşte Galatasaray'daki gençlerin ya da çocukların e, durumunu anlatmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Bu arada e, tabii Icardi ile ilgili e, Fenerbahçe'nin e, yeni meşhur yeni teknik direktörüyle ilgili bir takım bilgiler var. Onları da zaman içerisinde paylaşacağız. İşte tutturmuşlar E, şeyin Icardi'nin yok işte Luis Enrique geldi kalmasını istiyor falan filan diye her türlü haberleri böyle şeylerinden uyduruyorlar. Bunlarla ilgili sohbetlerimiz olacak. Lütfen takip ediniz. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı e, unutmayın. Bu Galatasaray Hull City'ye üç sıfırdan maçı kaybetti diye de kafaya takmayın arkadaşlar. Anlattıklarımı dikkatle dinlerseniz zaten çok da üzerinde durmazsınız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalınız.